Hepinize merhaba, ben Beraat Paket, sizlere araba eklentisini göstereceğim. Ben ben bunu M C P Master'dan yaptım, yani M C P Master. M C P Master'dan siz de mod e, yani bulursunuz inşallah, yani size de öneriyorum. Buraya istediğiniz bir C D yazın yani denemek istiyorsanız. Arkadaşlar Peaceful'u almayın sakın, ben kolay almak istiyorum yani. Neden değil? Çünkü araba arabanın o zaman olmuyor. Aynen. Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar şimdi buraya araba eklentisini atıyorsunuz ve bunu da buraya atıyorsunuz. Aynen. Aynen böyle yapıyorsunuz. Ee, e, tamam. Şimdi play diyoruz ve giriyoruz oyunumuza. Dahil oluyoruz. Hadi geç. Geç. Ay. Bu arada arkadaşlar yarın Efe ile birlikte inşallah video gelecek yani. Like'lara bağlı onlar. Like, like, like. Evet. Şimdi ben böyle dıştan görünsün diye bu görünüşü aldım. Gördüğünüz gibi şimdi şunları bir alalım, sıra sıra göstereceğim. Bu Tom simgesine basıyorsunuz. Burada kılıç simgesinde arabalar var. E bir de Tom simgesinde de anahtarı var. Anahtar göstereceğim zaten. Şimdi bunu böyle yaptık ya. Şunu uzaklaştıralım. Oyun kapandı lan. Tekrar gir. Oyun kapandı. E S C'ye bastım. Ne yaptım lan? Hadi bakalım. Ay taksici kaza, biraz acelem var benim. Beklemeyi hiç sevmem. Arkadaşlar ben bu değiştirmem lan. Nasıl? Ben şu Jesse'yi seviyorum lan. Arkadaşlar lan Minecraft Destroy mode. Şimdi dünyamıza tekrar dahil olalım. Arkadaşlar size bir, bir şey söyleyeceğim. Bana artı beş bin yüz like gelirse kurt kurt videosu çekerim. Kurt adam. Bunu da nereden öğrendim deyin. Eee Mega Turkish Gaming'den öğrendim yani. İngilizcesini bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar iki tane arabayı böyle yaptık ya. Şimdi anahtarınızı alıyorsunuz. Anahtar arabaya yaklaşıyorsunuz. Bir dakika. Ben de niye drive? Drive butonuna basıyorsunuz. Böyle yaptınız mı? Elinize anahtarı alın. Gördüğünüz gibi. Tüt tüt tüt. Durdu. Öbürkünü de deneyelim. Bımbırı bımbırı bımbırı. Nasıl koşuyorum lan? Efsane. Ben Jesse.
Öbürkünün hızı öbürküne kadar daha güzel. Vay be. Lan dur dur. Arabanın yanına bir park edeyim en azından. Nerede? Burada arabamız. Duralım. Dur. Ses duydun mu arkadaşlar? Acayip bir ses var. Şimdi arkadaşlar e, bir de ben size deri zırh boyamasını göstereyim. bir nokta sıfır nokta dörtte çıkmıştı bu güncelleme, hangi sürümde olduğunu bilmiyorum zaten. Ben Minecraft yeniye başladığım için yani uzun oldu yani. Bir de dünyalarım gitti yani, X X'i dairemiz gitti yani, onun için mutsuzdum yani. Hiç moralim düzelmeyecek o günden. Bir dakika, kazan nerede? Kazan. Kazan kaçırıyorum ama ben göremiyorum. He, buldum sonunda. Şimdi arkadaşlar bir renk seçin yani şuradan şuradan e, boya kısmında. Ben ne istiyorum? Ben koyu maviyi sevdiğim için koyu mavi istiyorum. Fenerbahçeliyim ben, Golden. Golden Knight abi de zaten şey yani şöyle dört tane koyalım şuralara yani. Yetmeyecek çünkü. Dört tane dik, tamam. Zırhımızı da dök. Şimdi bunların üstüne su katıyorsunuz. Şimdi bunları da üstüne batırıyorsunuz. Allah, kamera gitti. Bunları üstüne batırıyorsunuz arkadaşlar. Ve kıyafetleri de böyle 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 ve böyle yapıyorsunuz gördüğünüz gibi. Şimdi giydim. Çok güzel olmadı mı? Kendime bir bakacağım arkadan. Lan. Bir dakika, arka bakış. Ney ney no ney nay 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 no nay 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 no. Hadi koş koş koş. Hadi koş. Lan. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Beni, bir dakika. Beni seviyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın ve görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. İyi izleyin yani bu videoyu. Görüşürüz.